Bilgilerin paylaşıma dönüştüğü yerdeyiz. Konsolosluk Çağrı Merkezi olarak sıcacık bir karşılamayla yedi yirmi dört hizmetinizdeyiz.
Konsolosluk Çağrı Merkezi yardıma ihtiyaç duyduğunuz her an yanınızda.
Çözümün tam merkezinde.
Biz sizin için varız.
Bir telefon çok şey değiştirir. Konsolosluk Çağrı Merkezi'ni arayın.
Sayısız çözümler üretmeye hep aynı cümleyle başlayabilmektir Konsolosluk Çağrı Merkezi. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Güvenilir ve doğru bilginin merkezi Konsolosluk Çağrı Merkezi.
En hızlı çözüm merkezidir. Sabırla ve saygıyla iletişim kurmaktadır. yedi yirmi dört tüm dünya çapında vatandaşlarımızın yanındadır.
Uzaktaki en yakınınız Konsolosluk Çağrı Merkezi.
Konsolosluk Çağrı Merkezi ile Türkiye artık daha yakın.
Artık yalnız değilsiniz.
Paylaşmak hiç yedi yirmi dört olmamıştı.
Yeryüzünün herhangi bir coğrafyasında cevap bekleyen herhangi bir soruya eşit yakınlıkta olabilmektir Konsolosluk Çağrı Merkezi.
Her aradığında seni dinler birisi, çağrı bittiğinde olur senden birisi.
Konsolosluk Çağrı Merkezi, size nasıl yardımcı olabiliriz?